Herkese merhaba. Lapis yayınlarından şöyle bir alışveriş yaptım. BKM'de de kitaplarını çok indirime sokmuşlardı. 5 kitap işte yani tek kitap 100 lira bandında böyle birçok kitabını indirime sokmuştu Lapis. Bu çok iyi bir şey mi? Bence değil. Çünkü bir yayın evi kitabını sürekli indirime sokuyorsa anlayın ki o kitabın stoğunu bitirip o kitaba devam etmeyeceği anlamına geliyor. %90 böyle oluyor. Çünkü o kitap satmadığı için onu indirime sokup bitirmeye çalışıyor. Ve ben artık çok pişman oldum. Magnolia Parks mıydı? Bir kitabı böyle çok sükseli bir şekilde çıktı ve çok pahalı fiyata aldım ben onu. 250 miydi? O zaman için o para çok çok fazlaydı. Şu an artık normal gibi <laughs> geliyor bize ama mesela şu anda o kitap 80 lira. Yani bu demek oluyor ki %90 devam etmeyecekler seriye. Başka hangi serileri vardı? Birkaç seri daha var böyle. Romantik serilerinden de bir iki tanesi şey yaptılar. Zaten aslında bitirdiler serilerini. 2 kitaplık seri falan çıkardılar ama böyle devam etmeyecekleri serilerde belli oluyor yani. Genel olarak yayın evleri böyle. Eğer bir kitabını indirime sokuyorsa anlayın ki ya o yazarla alakası bitmiştir o yayın evinin ya da o kitap satmıyordur ve onu indirimli bir şekilde artık bitirmeye çalışıyorlardır. Devamı da gelmeyecektir. <sighs> Bir daha asla <laughs> böyle bir kitap pahalı çat diye gidip almayacağım yani. Hem o Magnolia Parks'a çok üzgünüm hem de bu Sophia Lark'ın bir kitabı var. Burada görebilir miyim ki? İnanın şu an unuttum ismini. Çok kalın bir kitaptı. Unuttum. Nemesis kitaptan çıkan bir kitap Sophia Lark. Çok kalın bir kitaptı. O da öyle 350 küsür civarında bir fiyat vermiştim. Metro Kitap Fuarı diye bir yer var. Orada 35 liraya satıyorlar o kitabı. O yüzden acele etmemek lazım. Yani kaç senedir kitap okuyorum. 20 sene oldu belki de. Ama öğrenemedim şunu. Heyecan artık ne derseniz deyin. Şöyle tekrar göstereyim. Amazon'da Lapis'in kitapları daha da indirime girdi. Yani BKM'de 100 liraysa Amazon'da 60 liraya, 70 liraya, 80 liraya kadar indi fiyatları. Ben de hoşuma giden, almadığım, işte tamamlamadığım kitaplarını aldım. Hemen onlara bakalım. Hatta Lapis'in herhalde çıkan neredeyse Türk yazarları hariç çoğu kitabını aldım. Hepsini aldım gibi bir şey oldu. Şöyle tüm gürültümüzle <laughs> attım kenara. <laughs> Evet, bunun ilk kitabını aldım. Bu seriye devam ediyorlar mesela. Ama indirime soktular kitaplarını. Bu da anladığım kadarıyla devam edecekler ama kitaplar satsın diye bir politika. Yani birçok politikaları var yayın evlerinin. Bu da 3. kitabı da çıktı. Hatta 278 lira gibi bir fiyatı var 3. kitabının. İlk kitabını da ben 100 liraya mı 120 liraya mı ne yine Amazon'dan almıştım. Kalın bir kitap. Ben seviyorum. Spor romantizmi miydi bu? Yok. <laughs> Hayır. <laughs> Spor falan değil. <laughs> Şöyle tekrar göstereyim. Parlıyor birazcık ama. Hemen diğerini açalım. Bu kitabın normalde yabancı kitapları böyle bizim cıbıl cıbıl erkek dönemimiz gibi öyle bir kapakları var. Niye benim aklıma spor romantizmi olarak kalmış bilmiyorum. Ay, kitap çamura mı gitti bu? <laughs> Ana, buna bir şey yapışmış. Bu ne? Neyse. Çıkar mı acaba? En parlak gün ışığı. Kalbin en karanlık köşesi. Ben bunu çok merak ediyorum. Bununla ilgili güzel yorumlar duydum ama genel olarak bu iki kitap için güzel yorumlar duymuştum. Mesela bu biten bir seri. İki kitaplık bir serisi. Yalan söylemeyeyim, 80-80 lira falan ikisi yani. Güzeldi indirimi. Bu da öyle. Bu da 80 liraydı. Amazon'a bakabilirsiniz. Lapis kitabın indirimleri. Genel olarak güzel yani. Böyle tamamlanır. Evet. Ay, çok inceymişler. <laughs> İnce olduklarını biliyorum ama bu kadar ince Birinci kitabı hangisi bilmiyorum. Bu 4, 1, 3. Yıldızlar ve Gölgeler Krallığı. Bu tamamlanmış bir seri. Tamam, konuşamadım. <laughs> Bu tamamlanmış bir seri. O yüzden çok güzel. Bu yazarın ikinci bir serisine daha başlayacaklar hatta. İncecik. Bunu şey dediler. Dikenler ve Güller Sarayı'nın çakması dediler ama ben onu sevdiğim için bunu da severim diye düşünüyorum. Çok fazla Zehir ve Yemin Krallığı. Çok fazla bir kitabı bir kitaba benzetip de yaftalayıp ay o ona çok benziyor gibi bir kafa yapımda hiçbir zaman olmadı. Yani sevmiyorum o düşünceyi. Yani her yazar her konuyu farklı şekillerde işler çünkü. Yani o onu yazdı diye bilmiyorum, Sarah her şeyi Sarah J. Maas'a böyle onun tekelindeymiş gibi. Ya da bir yarışma düzenleniyor. Direkt açlık oyunları. Yani bütün yarışmalar açlık oyunları mı? Açlık oyunu yani yarışma fikri sadece o yazarın aklında mı vardı? <laughs> Dünyada yarışma fikri o yazardan mı doğdu bilmiyorum. Ateş ve Kader Krallığı. Çerezlik. İç sayfaları da güzelmiş. Bunlara da bakalım. Merak ettim. Farklı farklı çiftleri mi anlatıyor acaba? Şeydeki gibi. Dikenler ve Güller Sarayı'ndaki gibi. Ambiyans falan. Evet. Benzerlik yapıyor ama yapacak bir şey yok. Yani kadının kitapları çok sattı bütün dünyada ve etkiliyor ne olursa olsun. Mesela ben çok sıkıldım mesela periler, elfler, işte Kanatlı türler falan. Vampirlerle kurt adamlara hasret kaldım yani. <laughs> Güzel oyuncu. Bu da böyle tek kitaplık bir... Tek değil. Tek miydi bu? Tek sanırım, bilmiyorum. İnanın hatırlamıyorum ama böyle tek dedi demişlerdi. Çoğu insan bir serinin devamı niteliğinde bir şey olacağını söylememişti. Güzel görünüyor. Bu da 74 müydü? Öyle bir şeydi. Çok ucuz. Yani gidip mutlaka bakıp bir aklınızda olsun yani kitap var. Ay ben şunu okumamıştım, şunu alayım falan diye aklınızdan geçiyorsa alabilirsiniz. Çok yeni çıkarmadıkları kitaplar hariç diğer kitapların hepsinde indirim vardı çünkü. Kan ve İhanet Krallığı tamamlamış olduk. 1. Yıldızlar ve Gölgeler Krallığı, Kan ve İhanet Krallığı 2. Zehir ve Yemin Krallığı 3. En kalın kitabı bu. <laughs> Dördüncü kitabı Ateş ve Kader Krallığı. Şöyle şu kadar kalınlıkta kitaplar okuduk yani çok. <laughs> O yüzden bir şey değil. İnşallah sıra gelir. Ben böyle aldım <laughs> ama bilmiyorum. Şu an burada en merak ettiğim Kalbin En Karanlık Köşesi olsa gerek. Bu kitabı çok merak ediyorum. Yasak. Birbirleri için tam anlamıyla böyleydiler. Evet. <laughs> Doğru hatırlıyorum kitabı. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi birçok kitabı indirimde. Benden bu kadarlık. Yani böyle Aşkın Nur Karataş falan var. Ben onu severim mesela, o yazarı. Böyle önceden çıkardığı birçok kitabı okumuştum. Lapis'ten çıkardığı kitapları okumadım. Bir Asistan'ın ilk kitabını okudum. Onu da hiç beğenmedim açıkçası. O yüzden de devam etmedim. Ama Kont, Karga falan bunları çok beğenenler var. Onun kitapları da 137, 112 yani böyle civarındaydı. Onlara da bakabilirsiniz. Şu Vahşi Mustang'ın 3. kitabı pahalı. Diğerlerinin hepsi alınabilecek kıvamdalar yani. Birkaç. İşte oradan da anlıyorsunuz. Çok pahalı tuttukları kitaplar satan kitapları yani satan kitapları oldukları için onları indirmiyorlar. Ama böyle seriler bitmiş ya da devam eden bir seri 3. kitabını çıkarmışlar. İlk kitabını indirime sokuyorlar ki beğen, devamını da al gibilerinden bir politik oluyor işte. Yani genel olarak hepsi şu an indirimde olduğu için tavsiye ederim. Özellikle de şu seriyi ben seveceğimi düşünüyorum, şu kitap. <laughs> Bunu da böyle araya çerezlik ince. Artık zamanım olursa okuyabilirsem inşallah. İnşallah dişimde de ruj yoktur. <laughs> Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.